Hop, bu sefer röportajda değil, Eludis T V'de Bir Radiant Nasıl Düşünür'ün farklı bir bölümünün yayınıyla sizlerle birlikteyim. Bu seferki bölümü burada çektik. E o zaman hazırsanız hızlıca videoya geçelim. Let's go. A tarafına doğru bir execute gerçekleştirmek istiyoruz. Ve ben de kurt alıyorum doğal olarak. Rahat bir şekilde info almak, takım arkadaşlarımı sokmak adına. Jett için normalde flash atacaktım fakat Jett hızlı bir şekilde gidince ben de backside'e doğru atmaya karar veriyorum. Peşinden bir Raze ultisi geldiğinden ötürü de diğer flash'ını da kullanıyorum. Hani kör olur belki vuramaz diye.
Yan.
Artık top bize kaldı. Agresif oynamamız gerekiyor. Raze'in de bu smoke'un arkasında bir yerde olduğumuzu bildiğimden ötürü ultimi kullanmadan yakalamak istiyorum.
One C T, one backside. Ultin var.
Ki ben ultiyi attığım sırada ulti tararken mermiler bana isabet etmesin, sıkıntı olmasın diye.
C T maybe unknown. One unknown. Both C T.
Arkadaşlar bakın, ultilerden biri burada siteye gidiyor. Diğer oyuncu da T P attı. Bu ne demek biliyor musunuz? Birine hızlıca oynayıp vurmamız gerekiyor demek. O yüzden City'deki oyuncuya pick atma kararı alıyorum. Bu tarz durumlarda her zaman tek kalan oyuncunun üzerine basın, saldırın, atlayın.
Nice.
Çünkü ikiye bir atmak her zaman bizim için bir avantajdır.
Helal. T'ye gireriz.
Uzun soluklu bir Sage uzun soluklu <clears throat> uzun soluklu bir Sage klibinizle sizlerleyim. Ee, operatör oynuyorum. Uzatmalara gittik. Burada farkındaysanız rakip takım bir de aldığı için ben de direkt wall'umu B Heaven tarafına atıp operatörle bir kill çıkarabileceğim pozisyona geçiyorum. Bu da amacım tamamen bir kill alıp hop aşağı inmek.
Var. Sıkıntı yok.
Peşinden kill aldıktan sonra slow'u normalde duvarın arkasına atılmasını hiçbir şekilde önermem. Fakat duvar kırılmak üzere, bende operatör var. O yüzden kırılsa bile anlık olarak sıkıntı çıkmasın diye arkasına doğru atıp bir yandan da rotasyon veriyorum. Kafamda rotasyon vermek şu yüzden var. Slow'u da atmamdaki sebeplerden bir tanesi aslında bu rotasyonu vermekti. Hala oradayım havasını vermek adına. Arkadaşlar eğer operatör oradan bir kill aldıysanız orada Omen'ı ya da diğer ajanların da yeteneklerini görüyorlarsa rakip takım tam tersi side'ını çevirebilir. B'ye çevirmeleri düşük bir olasılık çünkü B Heaven'dan B'yi tutabiliyoruz. Üstüne üstüne operatör var. En iyi olasılık onlar için A'ya çevirmek. Ben de o yüzden erkenden A tarafına geliyorum. Burada tek amacım rakibin kucağıma gelmesini soğukkanlı bir şekilde beklemek.
Çıktı biri.
Raze'imiz düşüyor. Heaven'dan gelen bir oyuncu var. Ee, zaten rahat bir kill oluyor.
Nate'in kanka.
Operatör oynadığım için.
Evan'a smokeladım.
Peşinden geri çıkıyorum. Direkt pick atmıyorum. Ama ben geri kaçsam bile üzerime gelen bir Raze var. Onu da yakalamaya başarıyoruz. Son olarak da Skye kaldı ki o da zaten vent'e dönüyormuş. Ve bu sayede aslında maçı uzatmalara götürmeyi başardık. Eğer eminseniz rakibin döneceğine bu tarz atraksiyonlar alabilirsiniz. Geldik bir Sage klibine daha. Şimdi burada ben elimde duvarı hazırda tutuyorum.
Oh yeah.
Farkındaysanız Jett radarda A tarafında göründü. O yüzden duvarımı tekrar direkt olarak açıp A'ya rotasyon veriyorum. Çünkü bu A'da kaos çıkabilir, her, her
Jett dashed in.
Maybe elbow.
şey olabilir. Olası bir durumda burada çok fazla bulunmak içimize gelecektir.
Right, satchel in.
Zaten radardan duvara kırıp kırmadıklarını görebiliyoruz.
Uh, Jett's near C T, near C T.
Farkındaysanız bahsettiğimiz kaos çıktı.
Might be
Under C T.
Spike'ı düşürdük. Burada direkt chill'liyorum.
Maybe volume.
Rampadan ya da, biri, ya da birisinden gelebilir. Yerim aslında iyi değil, değiştirmem gerekiyor derken Omen Skye'ı yakaladı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Peşinden beni gördü. Arkadaşlar Jett'in A tarafında olduğunu biliyoruz.
C T geliyor.
Radarda görmüştük hatırlarsanız. Full shift ile A sahaya doğru ilerliyorum. Bu noktada benim B'ye dönmemi de bekleyebilirler. Ama ben hala Jett'in A'da olduğunu düşünüyorum çünkü hiç ses vermedi. Farkındaysanız Jett Spike'ı kuruyor. Omen gelmeden önce eğer Jett'i vurabilirsem benim için mükemmel olacak.
İçer büyük ihtimalle. Yok, kapalı kurdu.
Bu raddede de tek yapmamız gereken fake atmak. Omen zaten telaşlı Spike yetişme derdinde. O da zıplaya hoplaya aşağı falan atlıyor. Bir şeyler <laughs> yapmaya çalışıyor. Orada tırbe sokup round'u kazandırmayı başarıyoruz.
Oh, hey.
Bu sefer Lotus'ta bir Chamber klibiyle sizlerleyim. Arkadaşlar operatör olan oyuncunun önüne asla smoke atmayın.
Birinci kural. E, farkındaysanız net bir cross'um vardı. Oradan gelecek bir oyuncuyu vurup sonrasında site'dan uzaklaşabilirdim. Fakat smoke geldiği için pozisyonumu değiştirdim. Üzerime de yetenekler yağdı. Hiçbir şey yapamadan geri çıktım. Yetenekler ne kadar yakında olursanız o kadar size etki eder. Ne kadar uzakta olursanız o kadar az etki eder. Killjoy'umuz ulti attı, tek ultisi. Raze direkt counter ulti ile birlikte kırdı onu. Burada yapmamız gereken tek detay bir operatör oyuncusu olarak site'a koşmak yerine hata beklemek, rakibin peeklerini beklemek.
Radiant şeyle geldi ya. Var mıydı amına koyayım?
Bu noktada farkındaysanız bir peek bekliyorum. Aranıyorum. Raze birinci peekimizi verdi. Peşinden güzel fade ultisi geldi ve bu ulti sayesinde de oyuncular çatır kutur kaçmaya başladı. Rakip Gekko ulti açıyor. Bizim Killjoy'u yakaladı. Ben de anında korumak adına cross koydum. Şimdi burada benim normalde bombayı yarılamam gerekiyordu. Fakat nedense Smoke'un birdenbire biteceğini ve öleceğimi hissettiğim için yarılamak yerine inip vurmayı tercih ediyorum.
Yarıyı almam lazım.
Orada kafamdan geçen zaten Killjoy o sırada ultiden çıkar. Ben de adam vurmuş olurum, round'u kazanırız diye. Harbiden bu durum tutuyor. Fakat tekrar izleyecek olursak bence ne olursa olsun yarılamaya çalışmam daha iyi olabilirdi.
Yarıyı almam lazım.
Ama farkındaysanız smoke da gitti. Ya burada hislerime güvendim aslında. Belki de yarılarken zaten ölecektim, hiç bombayı alamayacaktık. Adam vuramayacağımız için. Bak, sizin yorumunuz ne olurdu bu noktada? Açıkçası yorumlara bekliyorum. Ama sonuçta round'u kazandık. <laughs> Eğer Bind'de oynuyorsanız bir de üzerine pistolü kaybettiyseniz kesinlikle yapmanız gereken hareketlerden bir tanesi. Genellikle A'ya bazen böyle pushluyorlar. Hemen sesi duyduğunuz anda smoke atıp içine girmek. Elinizde klasik var, armorunuz yok, hiçbir şeyiniz yok. Bu silahla çıkarabildiğiniz kadar kill'i çıkartıp round'u takım arkadaşlarınıza yönelik kazandırmaya çalışmak.
Ne ne.
Tatlı iki tane kill çıkardık. Bir de verebildiğimiz kadar burada Viper'a hasar verdik. Hop, durum üçe üçe geldi.
Viper half.
Sonrasını muhtemelen merak ediyorsunuzdur. Ben o yüzden sonrasını da sizlere izleteceğim. Bu noktada artık herkesin birazcık üzerine gelmesini beklemesi gerekiyor oyuncuların. Özellikle elinizde klasik varsa bu tarz durumlarda round'u çalmak istiyorsanız bekleyin arkadaşlar, üzerinize gelsin oyuncular. Sağ tıkınız çok kuvvetli. Herif yoksa bunu denemenizi tavsiye ederim. Neyse, direkt sonuca geleceğim ben çok uzatmadan. Evet, round'u kazanıyoruz. <laughs> Gördüğünüz gibi. İlk aldığımız kill'ler çok fazla etki etti kazanmamızda.
Of yarasın. Mis sniper'ımızı da aldık.
Deneyin bu tarz şeyleri. Özellikle smoke oynuyorsanız deneyin. Valorant'ın en garip roundları... Valorant... <clears throat> Valorant'ın en garip roundlarından biri sizlerle.
At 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 at.
Burada ben long'u tutuyorum. Rakip takım o kadar birazcık saldırıyor.
Oha, gerçekten tepkiler
Long'tan gelen yok derken adamlar suratıma wall açıyor arkadaşlar.
Ultim var.
Wall'da gap olduğu için bir oyuncuyu yakalıyorum. Ultim var. Burada kafamda şu var.
Both side.
Bizim oyuncu ölmeden önce ben böyle ultiyle fake atarım.
Biri olabilir, biri side default.
Sonra benim geri dönüş sesimi duymazlar ama bizim oyuncu öldüğü için bana da odaklanıyorlar, duyuyorlar. Ulti yalan oldu. T P atacağım. Lan T P atman görüneceğim. Bari dedim ki smoke atayım arkadaşlar. Tam smoke düşerken T P'yi atayım. Belki beni görmezler, vuramazlar bir ihtimal. O yüzden bu smoke havaya atıyorum.
En son side'daydı. Unknown ama.
Peşinden de hakikaten yakalıyorum Breach'i. Diğer oyuncunun yeri belli değil. Smoke var. Spike'ın üzerine de smoke atacağım. Amacım smoke'un içine girmek. Ama burada Sage <laughs> yanlışlıkla ateş ediyor beni gördüğü gibi ve o yüzden otomatik olarak round'u bize veriyor.
Solunda.
Tertemiz bir round daha kazanmış oluyor. Smoke burada kritikti, haberiniz olsun. Ve bir bölümümüzün daha sonuna gelmiş olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Özellikle biliyorsunuz e, Lotus'ta olan Chamber sahnesiyle alakalı yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Merak ediyorum siz olsanız ne yapardınız.
Bir de oradaki bir noktaya daha değinmek istiyorum. Hani arkadaşlar, operatör oyuncularınız takımda nereye cross koyuyorsa, özellikle smoke oynuyorsanız iyi niyetle yapıyorsunuz. Rakibin geldiği noktaya info aldığınız anda smoke atmak istiyorsunuz. Ama operatörün bakış açını kesmeniz aslında rakibin işine gelecek bir şey. Çünkü o smoke'tan bir flash daha operatörün direkt pır, önünü kör edecek. Otomatik olarak da mislemesine, kaçmasına, belki de orada vurulmasına sebep olacak. Halbuki önüne smoke atmayıp o açıyı tamamen adama verirseniz rakip takım daha cornerları, köşelere, herhangi bir noktayı dönmeden geçmeden operatör tarafından vurulabilir. Bu tarz detaylara dikkat edin. Elimden geldiğince böyle bahsetmeye çalışıyorum. Hatta herhangi bir detayla alakalı sorunuz varsa yazabilirsiniz. Belli başlı pozisyon olur. Ne bileyim, daha önce belki oyunda geçirdiğiniz bir an olur. Klibiniz bile varsa Discord'dan bana iletebilirsiniz. Tekrardan teşekkür ederim. O zaman bir sonraki videoda bir terslik olmazsa görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.